Herkese selamlar, herkese merhabalar değerli izleyicilerim. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Beni soracak olursanız ben de iyiyim. Teşekkür ederim. Bugün sizlerle birlikte bu yağışlı sistem, yani kar yağışlı sistem artık ömrünü yavaş yavaş tamamladı. Onları söyleyeceğim. Veya Mart ayında sistemler var mı? Mart kapıdan baktıracak mı? Mart ayında kar yağar mı? Onları birlikte gözlemleyeceğiz. Hemen videomuza geçelim. Videomuza geçmeden önce tam olarak şu anda videoyu durdurup like atıp abone olarak bana destek verebilirsiniz. Yani durdurmadan da olabilirsin. Çünkü saliselik bir şey zaten. Hemen videomuza geçelim. Ee, gördüğünüz gibi Artvin taraflarında e, şu, bu son işte bu artık son olarak e, kar yağışı sistemi son olarak görüleceği yerler Artvin tarafları, Van tarafları, Hakkari tarafları ve Ağrı, Iğdır tarafları şeklinde diyebiliriz. Sonra e, böyle Ege kıyılarında böyle bir yağış olabilir ama bu yağış e, Doğu Akdeniz'e doğru kayıp orada etkisini, yani bizim ülkemize girmiyor tam olarak. Doğu Akdeniz'de etkisini kaybediyor. E, ondan sonra şöyle göstereyim. Arada bir yine Trabzon, Artvin civarlarında bir kar yağışı gelmesi söz konusu Doğu Karadeniz. Bu arada bu videoyu birazcık daha kısa tutmaya çalışacağım. Sonuna kadar izleyebilirsiniz. O yüzden sonuna kadar sıkılmadan akıcı bir şekilde izleyebilirsiniz en azından. Ee, Trabzon böyle dediğimiz gibi arada bir kar yağışlı olabilir fakat merkezlere yağmur şeklinde de düşmüş ol, e, düşebilir yani kıyı kesimlere, çünkü yağmurlu gösteriyor kıyı kesimler. İç kesimler daha çok etkilenecektir diyebiliriz bu kar yağışından. Gördüğünüz gibi yine e, Doğu Anadolu bölgemiz Van olur, Şırnak olur, Hakkari olur, Siirt olur, Bitlis olur. Buralarda bir kar yağışı yine gözlemlenebilir. E, gördüğünüz gibi zaten yurt şu anda soğuk çünkü mavi e, olarak gösterilmiş. Mavi olarak gösterildiği için yurdun soğuk olduğunu anlayabilirsiniz. Zaten sıcaklık değerlerini de vereceğim size. E, yine böyle bir e, nasıl desem Bulgaristan, Romanya taraflarından bir e, kar yağışlı sistem inmiş durumda. E, kıyı kesimlere yağmur gösteriyor fakat değişme olasılığı var mı? Var, çünkü bir Mart'tan bahsediyoruz. Zonguldak, Bartın, Karabük, Düzce, Kocaeli, İstanbul'un birkaç kesimi etkilenme olasılığı var bu sistemden. Ee, yine Doğu Karadeniz, yani Karadeniz hattı böyle gördüğünüz gibi kar yağışlı, Orta ve Doğu Karadeniz özellikle. Gördüğünüz gibi Karadeniz hattı full kar yağışlı, arada bir kar yağışlı sistemler e, gelebiliyor bu Karadeniz'e de. Ama e, kıyı kesimleri yağmur vermiş. Tabii ki değişme olasılığı var mıdır? Vardır tabii ki. Gördüğünüz gibi yedi Mart itibariyle bir sistemimiz var arkadaşlar. Bir dalgalanma yakalarsak özellikle yine buna benzer bir tablo yaşayabiliriz. Gördüğünüz gibi e, İstanbul bile yoğun kar vermiş İstanbul'a. Kıyı kesimleri tabii ki daha az tutabilir. Düzce, Zonguldak, Bolu, Karabük, E, yani bu Marmara bölgesi ve e, Doğu Karadeniz güzel bir kar alacak yine. Pardon, Batı Karadeniz güzel bir kar alacak yine bu sistemden, eğer ki e, değişmezse ve benzeri şeyler olmazsa. Gördüğünüz gibi Ankara'ya bile kar vermiş. Yani Ankara'ya zaten normalde de kar yağıyor da bu sistemde yine vermiş. İzmir'de sağanak yağış vermiş fakat havalar böyle eksiye düşerse kar şeklinde düşebilme ihtimali var. Ee, Diyarbakır'a vermiş yine gördüğünüz gibi. Şöyle göstereyim. Nereye gitti? Diyarbakır'a vermiş. Ee, Erzincan'a vermiş, Bingöl'e vermiş, Muş'a vermiş, Mardin'e vermiş, e, Malatya'ya vermiş. Bu şimdilik böyle yani bu şehirlere vermiş, Kayseri'ye vermiş yine, yine Sivas'a vermiş. Gerçekten güzel gösteriyor. Umarım o dalgalanmayı da e, alabiliriz. Alırsak eğer yine buna benzer bir kar yağışı daha almamız söz konusu. Bir veya iki tane daha soğuk hava dalgası sistemi yakalamamız muhtemel olasılık dahilinde. Bunu unutmayın. E, Mart ayında falan veya Mart'a girmeden falan da olabilir. Ama Şubat'ın son aylarında, şey son günlerinde falan. Ee, Erzurum yine şu anda gördüğünüz gibi zaten hava dondurucu bir soğuklukta yani. Özellikle gerçekten ayaz yaptığı söylenebilir şu anki soğukluğun. Yani dışarıda işi olanlar dikkat etmeli bu soğuğa. E, çünkü soğuğa, bu soğuğa gerçekten dikkat edilmesi gerekli. Çünkü e, bu soğuk insanın vücudunda hipotermi yapabilecek bir soğukluk değeri. Gerçekten inanılmaz bir soğukluk değeri. Gördüğünüz gibi ülkemiz birazcık ısınabilir. E, yani ısınmadan kastım böyle e, Doğu Akdeniz ve Muğla civarları birazcık ısınabilir. Böyle on beş yirmi dereceler arasında seyir edebilir e, kıyı kesimleri. Gördüğünüz gibi arada bir yine e, tam böyle ısınacakken yine bir soğuk hava dalgası e, ülkemize etkiliyor. Özellikle Doğu Karadeniz'e bir kar yağışı bırakma olasılığı var. Az önce gösterdiğim şekilde Samsun, işte İstanbul buralara bir kar yok. Samsun, işte yani buralar soğuyacak, buralara kar bırakmayacak da Samsun, İstanbul'a, yani Doğu Karadeniz'e kar bırakma olasılığı var. Gördüğünüz gibi hatta bayağı soğumuş. e, Erzurum kesimine falan e, eksi on değerleri vermiş yine. Gerçekten güzel. E, doğu illerimize yine eksi on değerlerini vermiş. Gördüğünüz gibi bir Mart itibariyle bir soğuk hava dalgası daha indi ve indi. Onun arkasından e, daha çok Doğu Karadeniz'i etkileyecek bir soğuk hava dalgası daha var. Yani dediğim gibi bu ileriki günlerde Doğu Karadeniz gerçekten güzel etkilenebilir. Sonra ülkemiz böyle tam böyle sıcaklayacakken yine e, izin vermiyor soğuk hava dalgası. Şöyle göstereyim.
iniyor buradan yine e, batı kesiminden iniyor ve bu batı kesiminden inen gördüğünüz gibi İstanbul'a falan kar vermişti. İşte bu e, inen soğuk hava dalgası kar bırakabilme olasılığı var. Gördüğünüz gibi yani işte bundan bahsediyoruz. Sakın ümidinizi, ümidinizi kesmeyin Şubat ayından. O yüzden ee, yani her an her şey değişebilir. Çünkü bu Şubat'ın e, ilk üç gününe girdiğimizde bile Şubat çok sıcak geçecek zannediyorduk. Fakat böyle dört beş günlüğüne bir soğuk hava dalgası yakaladık biz de Şubat ayında. Yani hiçbirimiz beklemiyorduk bu dört beş günlük soğuk hava dalgasını. Ben diyordum zaten sıcak geçecek. Daha beklemeyelim, bu kıştan ümidimizi keselim. Ta ki Şubat'ın altısına kadar, yedisine kadar belli değildi bu soğuk hava dalgası. Sonrasından belli oldu. O yüzden e, şimdi belli yani şuralardan bir soğuk hava dalgası inebilir. Yani şöyle Kafkasya, şöyle şu bölgelerden bir soğuk hava dalgası inebilir. O yüzden hiç ümidinizi kesmeyin. Kar kalınlıklarına bakacak olursak zaten birçok yerde karlar erimeye başladı yavaştan. E, Marmara bölgesi de buna dahil ve günler geçtikçe kar kalınlıkları eriyor. E, arada bir yine Trabzon, e, Doğu Karadeniz tam eriyecekken böyle bir sistemle birlikte buralar tekrar bir kar yağışı alma ihtimali var. O yüzden kar santimlerini arttırmış tekrardan. Gördüğünüz gibi e, Bursa, yani buralarda tekrar bir kar yağışı olacağından dolayı kar santimlerini arttırmış ve X R tabii ki e, değişim olasılığı var mıdır? Tabii ki çok yüksek şu anda değişme olasılığı, çünkü yedi Mart'tan falan bahsediyoruz. Nereden baksanız şöyle bir on beş güne yakın bir zaman var. on beş günde yani bayağı uzun vade şeklinde kabul edilebilir. Kısa vade olabilmesi için iki gün, e, en az iki gün olması gerekli işte kısa vade diyebilmemiz için. Şimdi kuzenim Mert Baran Altuntaş'ın kanalını göstermek isterim. Kendisi o da hava durumu videoları çekiyor. Ee, onun kanalına da gidip like atıp abone olursanız seviniriz. Kendi kanalımı göstereyim. Bizim kanalımızda gerçekten güzel, e, sizlere minnettarız her zamanki gibi. Gerçekten güzel videolarımız var. Sizlere güzel içerik üretmeye çalışıyorum ben de. Benim kanalıma da like atıp abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Bu arada e, şunu da söyleyeyim, videoyu bitirmeyin. Buraya kadar izlediyseniz yirmi iki yazmayı da unutmayın. Tekrardan hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.